Heh. Bunu burada bırak. Koy kenara. Aynen, ekmek alalım. Of çok güzel ya.
Ne alacağız?
Pasta çok güzel. Kahvaltılık poğaça çekelim. Ekmek aldık. İçine koyalım. Şimdi taksideyiz. Atatürk Orman Parkı'na gidiyoruz. Şeva, kahvaltılıkları aldın.
Efendim? Evet aldım.
Mutlu musun?
Çok mutluyum.
<laughs> Ne aldık? Şey aldık.
Zeytin sevmeyen ben zeytin salatası aldım.
Aynen. Yeşil zeytin salatası sevdireceğim bu kıza ya.
Midem ağrıyor ama biraz.
Erzincan tulum peyniri aldık. Fıstık ezmesi aldık. Başka ne aldık?
Başka?
Salam. Ekmek. Öyle. Aha, abi geldi.
Turuncu araba Dilek.
Bolu'yu seviyorum.
Turuncu araba.
Hani turuncu araba?
Bak şurada.
Ha.
Ben istiyorum.
Bolu'yu seviyor musun? Bak Bolu'yu seviyorum diyor.
Evet.
O, Orman Parkı değil mi?
Evet abi, Atatürk Orman Parkı.
Evet abi. Cam aç.
Burada hamamımız. Bolu Hamamı. Bolu Sultan Hamamı'ymış burası da. Abi faaliyette mi bu hamam?
Tabii.
Kadınlar geliyor değil mi sadece?
Evet.
Ne kadar acaba fiyatı? Ama Bolu'da çok fazla hamam var. Hatta hamamdan kafeler var çarşıda. Hamam kafe.
Ha.
Ha.
Bilmiyorum.
Abi sen biliyor musun o hamam kafeyi?
O tabaklardaki ha,
Aha. Hamamın içinde kafe.
bir de Kızılay Hamamı var.
Kızılay Hamamı.
Şeyin orada.
Vali konağının karşısında.
O nasıl bir yer?
Orası da beni kadınların için hamam.
Abi bu Kubbealtı restoran var ya. Onun orada da bir hamam var. O ne hamamı?
Orta hamam orası.
Ortam. O da mı kadınlar hamamı?
O- Orada erkekler şey diyor. Kadınlar tarafı kapa- kapattılar orayı. O şey kubbe altını yaptılar ya.
Hı.
Onun yan tarafından giriliyordu.
Ha.
O büyüttüler de erkeklere.
Erkeklere yaptılar.
Eskiden kadınlar erkekler ayrı ayrı şey diyordu ya.
Ha.
Şimdi tek erkekler çalışıyor.
Evet. Bugün de ah çok güzel kokuyor.
Şimdi kendimize böyle bir yer bulduk.
Bunları hazırlayacağız.
Park böyle bir yer. Böyle aileler falan var. Bir tane ağacın altında bir yer bulduk.
Sofra bezini de en alta koymuşuz ya.
Aynen. Bu işleri Şeva yapıyor.
Beni kullanıyor arkadaşlar. Beni kullanıyor.
<laughs> Allah düştü. <laughs> Sofra bezimiz nerede?
En altta.
Osmanlı ocağı getirdik. Ne yapacaksak onunla?
Bunda Türk kahvesi yapacağız.
Heh. Evet. Hadi bakalım. Heh.
Şey oluyor ya hani. Böyle yapıyor.
Reels mi?
Hayır bak şimdi. Sen oradan çekeceksin böyle.
<laughs>
Önce şunları almam lazım ama.
Heh.
Heh. Bu taraf gölge.
Çok güzel.
Bak şöyle yapayım. Bunu böyle direkt çekeyim. Nasıl fikir?
Olur, mantıklı.
Çok mantıklı.
Ev yapımı reis.
İş başında.
Biz sana boşuna ev yapımı reis demiyoruz.
Aynen öyle. Şimdi hazır mısın?
Helal.
Tamam.
Oldu.
Hazırız Gafur.
Şimdi aldığımız şeylere de bakalım. Neler aldık? Osmanlı ocağımız.
Şimdi ne aldık?
Şöyle bir zeytin bana yurttan vermişti kızlar. O da durup duruyordu bir senedir. <laughs> Onu da getirdim.
İşte Türk kahvesi.
Heh, Türk kahvemiz.
İşte cezve.
Oh.
Çok güzel. Çok mutluyum şu anda.
Ben de. Ha, aldıklarımızı gösterelim.
Ben şimdi halledeceğim onları.
Göster.
Bir adet ve bu Erzurum tulum peyniri ama.
Erzincan.
<laughs> Erzurum.
Tamam, Erzincan. Geri aldım. Erzincan. Ama Dilek'in sevdiği peynir adı.
Tulum peyniri. Aynen.
Bu benim salamım. Bu Dilek'in salamı.
Çünkü ben fıstıklı seviyorum.
Bu da ne aldığımızı bilmiyorum. Fıstıklı sütlü taneli bir şey varmış.
Şey taneli dediği fındık taneleri var.
Fındık taneli. Bu da fındık ezmesi. Parçalı fındık ezmesi. <gasps> İşte bu. Zeytin sevmeyen ben bunu sevdim. Çok güzel.
Evet, bu çok güzel. Yeşil zeytin salatası.
Bunu ben yiyeceğim. Sen yiyemezsin.
Yumurtaları nereye koydun onu bir göstersin. <laughs>
Yumurtalı. Ah! Bilekliğim.
Onu mutlaka göstermen lazım.
Şimdi pratik zeka denilen şey bu arkadaşlar. Pratik zeka. <laughs> İşte yumurtalar bunun için.
<laughs>
<laughs> Şimdi yumurta yumurtluyoruz. Hazır mısınız? Bir. <laughs> İki. Aa, bir tanesi çatlamış.
İyi. Bir şey olmaz.
Üç.
Heh.
Dört.
Helal. Şak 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 şak.
Dördüncüsü biraz zor oldu.
Olsun.
Evet. Bunları hep...
Biz şimdi burada sahanda yumurta yapacağız.
Evet. Onu da çekelim. Bunu çöp poşeti yapalım.
Aynen, çöp şeyleri kaldıralım. Bir de meyve aldık şöyle. Onu da ben göstereyim.
Ben şimdi mükemmel bir sofra hazırlıyorum.
Böyle bir tane muz aldık. İncir, kiraz, üzüm, nektari.
İncirler olana kadar kalsaydın bari.
Böyle bir salata yapacağız, meyve salatası. Ekmek aldık. Acuka vardı, krem peynir vardı. Evden koyduk bunları da hep. O da reçel, çilek reçeli. Tereyağı, helva. Öyle. Atarız yemeği.
Şimdi ben bunları bir hazırlayayım. Hemen geliyorum.
Tamam.
Hamarat kızımız iş başında. <laughs>
Şimdi e, bu Osmanlı ocağının şeyini açtım. Ateşini yaktım. Şimdi bakıyorum tavam ısınmış. Gayet de iş görüyor bence. Yağı getirmiştik. Onu da dökelim. Allah çok döktüm, bir şey olur mu?
Olmaz.
Şimdi ağzını tekrardan streçleyelim, akmasın. Güzelce sahanda yumurta yapalım. Heh. Şimdi yani inşallah oluyordur.
Kızım Adana sıcağında yerde bile pişiyor. Bunu da pişer herhalde.
Adana sıcağında.
Hani Instagram'da videolar var ya, tavayı yere koyuyor asfalta.
Hı.
Yumurta kırıyor, pişiyor.
Şimdi bakalım
Hadi bismillah.
ısınmış mıdır ya? <laughs> Ya bak soksa. Olmuştur herhalde.
Isınmıştır. Sen niye şunu koymadın?
Neyi?
Şunu. Şunu. Şu.
Bunu mu?
Ha.
Unuttum.
Kaldır koy.
Bir şey olmaz ya. Ne olacak ki?
Tamam olmaz. Hadi yumurta kırabiliyor musun bakalım? Hadi kızım bakalım, kır bakalım.
Dur rüzgar esmesin. Şu rüzgarı kapatayım şöyle de. Kırayım mı?
Kır.
Ay Dilek, batırdın sofrayı.
Bismillah.
Bana ver çöpünü.
Dur.
Ver çöpünü. Ay ay.
Oluyor ha. Dur bakayım. Şuradan peçete alayım. Ama biraz şey oluyor. Şuraya da
Oraya peçete ser, onun üstünde kır bence.
oluyor da çok yavaş.
Diğerlerini kıracağım mı?
Kıracağım.
Kır. Tamam, yavaş yavaş. Ağır pişen yemek daha lezzetli olur Dilek.
Öyle derler. Yani beyazlaştı ama.
<laughs> Olur olur. Kapağını kapatırsın şimdi.
Ah, benim kamp tüpüm yanımda olacaktı. İki dakikada olurdu bu. Hemen.
Güneşe koysak daha hızlı olabilir.
Rüzgar esiyor. O yüzden. Tuzu ne yaptık?
Tuzu verdim ben sana. Aha.
Heh. Tuzun da ağzını açalım. Bunu da bana arkadaşım hediye etmişti. İsmi lazım değil.
Hangi arkadaşın?
Okuldan. Bir arkadaş. <laughs> Bu yeter.
Çok tuzlu yapma. Şişmeyelim sonra.
Tamam. Tamam. Şimdi yumurtamızın kapağını kapatıyoruz. Kendi kendine pişmeye bırakıyoruz. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz. Nereye geldin sen?
Ben sana kendi salamımdan vereceğim, tamam mı?
Nereye geldin? Ne istiyorsun sen? Ay, kiviyi özledim ya. Kivi. Canım. Bakalım ev yapımı reis ne yapıyor?
Ev yapımı reis domates doğruyor. Bu tatlı çok tatlı ya. Aynı benim ukulelem gibi.
<laughs> Çıktı.
Kayıyor. Rezil oldum. Kameralara karşı heyecan yaptım birazcık.
Bakalım yumurta ne alemde? Biraz pişiyor ama yavaş pişiyor. Olsun.
Aa, buna koymayacaktık ki.
Ne oldu? Neye koyacaktık?
Tabakla, tabak yapayım iki tane. Bunlar bizim kişisel tabağımız ya.
Hı hı.
Evet. Nay nay nay.
Gülümse.
Çekiyorum. Gülümse çekiyorum.
<laughs>
Evet, bunu doğramayayım.
İşte ev yapımı reis ya. Doğramam. Ama şey e, helvayı doğrayabilirsin. İkiye bölebilirsin.
Bir dakika aşkım. Ben şey helvayı direkt sana koyayım. Ben helva sevmiyorum.
Ya, ya ikiye böl beraber işte belki atıştırırız.
Tamam hadi tamam. Çöpümüzü atalım. Doğayı kirletmeyelim artık. Kamu spotu.
Evet, güzel bir so- sosyal mesaj alındı.
<laughs> Aşkım. Gülümse çekiyorum.
Yumurta da iyi ki de gelir gelmez koyduk çünkü anca pişiyor yani.
Pişer pişer o. Ha. Bunlar için tabak getirmiştik biz değil mi? Getirmiştik. O da burada.
Aslında şey, hı?
Fincanlarımız da var. Ve bambu yani gerçekten Dilek. Sende de var işler, hiç bize göstermiyorsun yani. Buna şey koyalım.
Peyniri de tabaklara bölebilirsin, servis tabaklarına.
Değil mi?
Evet.
Öyle yapayım. Ay keşke cips falan alsaydık ya.
Market falan da yoktur ki buralarda.
Gülümse çekiyorum.
Ne çektin be Gülistan? Ne çektin be?
Ne çektin be Gülistan? Ama sofra kapandı.
Ha?
Sofra kapandı. Bu tarafa koy.
Aa. Hı hı.
Ha, daha güzel.
Sen görünmüyorsun.
Görüneceğim.
Hı. Hı.
İşte böyle. Evet aşko. Oraya bakma şimdi. Bunu şey müzikli videoya koyacağız.
Supposed to be, might be as elusive as it's close to me. She's been feeling further than her memory. Just want to go back to how it used to be. Used to be, supposed to be. Might be as elusive as it's close to me. She's been feeling further than her memory.
Just want to go back to how it used to be. How it's supposed to be. Might be as elusive as it's close to me. She's
Düşer.